Rusya Federasyonu Konseyi Rusya'nın sınır dışına silahlı kuvvet konuşlandırmasına ilişkin Putin'e resmi yetki verdi. Rusya Devlet Başkanı Putin gazetecilerin sorularını yanıtladı. Putin açıklamasında Rusya, Donetsk ve Luhansk'ı kendi ilan ettikleri sınırlarında anayasal hakimiyetleriyle birlikte tanıyor. Orada bu bölgelerin sınırları var. Şayet gerek duyulursa taahhütlerimizi yerine getirir ve askerlerimizi Donbas'ta kullanırız dedi. Pekin, A B D'nin Tayvan'ı kullanarak Çin'i kontrol altına alma girişimlerinin bir hata olduğu konusunda uyardı ve Washington tarafından zorlanan mevcut rekabetin bir çatışmaya dönüşebileceğini kaydetti. Çin Dışişleri Bakanı, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefon görüşmesi sırasında Tayvan'ı Hint-Pasifik planına dahil etme girişimlerinin yanlış sinyaller gönderdiğini söyledi. A B D Başkanı Joe Biden, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik adımlarını işgalin başlangıcı olarak nitelendirerek Rusya'ya yönelik yaptırımların ilk bölümünü duyurdu. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın Ukrayna kararına ilişkin İngiltere'nin beş Rus bankasına ve üç kişiye yaptırım getirdiğini açıkladı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Borrell ise yirmi yedi kişi ve kurumlar yaptırım listesine alındı dedi. İşgalci Çin rejiminin bu yıllık çalışma planı Doğu Türkistan'da Uygur kültür medeniyeti ve topluma yönelik baskılar da dahil olmak üzere sistematik soykırım politikalarının daha geniş ölçekte devam edeceğini ortaya koyuyor. Çin basınında çıkan habere göre Çin rejimi iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar beş yıl içinde Doğu Türkistan genelinde milli üslupta varlığını sürdüren sekiz yüz yetmiş bin haneyi kapsayan beş bin yedi yüz altmış bir yerleşim bölgesini Çin tarzına dönüştürmek için bir takım plan içerisinde olduğu öne sürülüyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya ile yaşanan krizde Rus gazına fazla bağımlı olduklarının ortaya çıktığını, tedarikçileri çeşitlendirmeleri ve yenilenebilir enerjiye muazzam yatırım yapmaları gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri, Tencent ve Alibaba gibi tanınmış Çinli teknoloji şirketlerinin de aralarında bulunduğu iki bin yirmi bir kötü şöhretli pazarlar listesini yayınladı. Bilgilere göre söz konusu listedeki şirketler sahte ticari markalar kullanmak ve telif hakkı ihlali yapmakla suçlanan birçok e-ticaret web sitesini içeriyor. Listede Tencent ve Alibaba dahil olmak üzere bir dizi Çinli e-ticaret web siteleri de yer alıyor. Romanya Savunma Bakanı Ukrayna topraklarının işgal edilmesi halinde beş binden fazla Ukraynalı mülteciyi alabileceklerini söyledi.